Şıkır şıkır şeyler giyerdi geceleri PAKiZE. Durmadan boyanır, aynaları çok severdi. Sayısını bile bilmediği sevgilileriyle Çamlı bahçeye çıkardı pazar akşamları. Üsküdar'da teyzesine giderken sandalcıyı süzerdi yol boyunca. Hele yıllarının bahçıvanı Hasan yok mu? Envai çeşit kokular sürünür, çileden çıkartırdı adamcağızı. Gizlisi saklısı yoktu kimseden. Bütün Emirganlı bilirdi canı sıkılınca bakkalın çırağıyla oynaştığını. Yıllarca güzel vücuduna sığındı. Hiç kocaya varmadı. Ne zaman bir ayna görse ürker oldu seneler arkası. Saçlarının kızıllığı beyaz, yüzü çizgilerle dolu, gözlerinden yaşlar akardı. Biricik PAKiZE, Emirgan'ın tahta küçük evlerinden birinde, aynalardan uzak, kalbi hala sıcacık, ölüverdi. Cenazesini komşular kaldırdı. Mezarının başucunda yalnız biri vardı. En çok sevdiği menekşelerle ben vardım. Seneler ötesinden güldük birbirimize. Ağlarsa, ağlarsa ela gözlerini silsin diye bir de ipek mendil bıraktım başucuna. Bakkal Adil'in yanındaki çıraklık günlerim hatırına.